Şimdi bu arkada gördüğünüz de kongre kırmızısı mı sorusunu sordurup eleştirilere neden olan bir tablo. Nedir bu? Efendim AK Parti'nin il kongreleriyle Covid on dokuzun riskli iller yaratan rotası, seyri aynı gibi duruyor.
Rize'de salon lebalep dolu.
Sayın Erdoğan lebalep dolu dediği o salonlar var ya, o salonların hepsi de lebalep korona dolmuş. Bu çıkan haritaya baktığımızda lebalep koronavirüsünün yayıldığı haritalar.
Hakikaten çok ilginç. Erdoğan adeta normalleşmenin önündeki en büyük engel olarak gözüküyor.
Risk haritasında çok yüksek vaka sayısını gösteren kırmızıya boyalı Doğu Karadeniz bölgesi. Bir hafta öncesine göre vaka sayısı daha da tırmandı. Karadeniz illeri yeni rekor kırdı. Muhalefet o illerin Cumhurbaşkanı'nın bizzat katılarak kongre yaptığı iller olduğuna dikkat çekti.
Lebalep kongreler yaparak insanları kongre salonlarına toplayan AK Parti'dir kırmızının sorumlusu.
Sağlık Bakanı'nın açıkladığı on beş yirmi bir Şubat tarihlerini kapsayan risk haritasında en yüksek vaka sayıları Karadeniz bölgesindeydi. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Cumhurbaşkanı'nın o illerde kapalı salonlarda binlerce kişiyle kongre yapması çok tartışıldı.
Şu tıklım tıklım bu kapalı spor salonunu dolduran hemşehrilerimden bir şey istiyorum.
Diyor ki kongreler, S T K toplantıları üç yüz kişi geçmeden yapılabilecektir diyor. Ya sen her gün on bin kişiyle, on beş bin kişiyle kongre yapıyorsun, kurultay yapıyorsun. Bunu görmüyorsun.
Muhalefet kongreler vaka sayısını artıracak derken yeni açıklanan risk haritasında o iller kırmızı. Vaka sayıları arttı. yüz bindeki vaka sayısı iki yüz yirmi sekiz olan Ordu üç yüz bire yükseldi. Giresun iki yüz on yediden iki yüz altmış dörde, Trabzon iki yüz on yediden iki yüz otuz dokuza, Rize ise iki yüzden iki yüz on üçe çıktı. İstanbul, Ankara ve İzmir'de de oklar yukarı.
Sayın Erdoğan acaba bu haritayı gördükten sonra bir pişmanlık duyuyor mudur?
Kadın kollarımızı ayakta bir görelim maşallah.
Adeta bir cinayet işleniyor bu kongrelerle birlikte. Ölüme sürükleniyor bu kongrelerle. Bunlara Allah akıl fikir versin.
Kongre kalabalık olabilir ama önlemler alındı. Ama cenaze, mevlid, taziye gibi yeme içmenin olduğu ortamlarda vakaların artma oranı da çok fazla. Çünkü maskeler çıkarılıyor ve bir şeyler yenilip içiliyor.
Vaka sayısının yüz binde yetmiş beşten yüz yediye tırmandığı ve AK Parti'nin yakın zamanda kongre düzenlediği Edirne'nin AK Partili vekili Fatma Aksal, vaka artışları kongreden değil cenazelerden, taziyelerden dedi.
En büyük cenaze taziyesi yirmi kişi, otuz kişi, kongreler bin kişi. Yani böyle bir şey olur mu? Biraz bilimsel akla sahip olan bir insanın bu sözlerin doğruluğu karşısında tepkisi sadece gülmek olur.